Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere incir ağaçları için sonbahar köklendirmesi nasıl yapılır ve nasıl sonuçlanır onu anlatmak istiyorum. İlk önce köklendirme yapabilmek için uygun dallardan uygun çelikler nasıl seçilir ve nasıl oluşturulur onu anlatayım. Şimdi bahçemize geçelim ve incir ağacımızdan uygun dalları alarak çelikler haline getirelim. Evet arkadaşlar, uygun dallarımızdan bir tanesi bu. Ben bu noktaya aşı yapmıştım. Aşımız çok güzel tuttu. Ve aşının tutmasını garanti altına almak için üst kısma yara açmıştım. Ama sadece tek bir damarın kalması buradaki kabuğun tekrar onarılmasını sağladı. Şimdi bu aşımızın daha da kuvvetlenmesi için bu üstteki dalı alıyorum. Ve bu dalımız artık bu noktanın yeni hakim dalı olacak. Ve bu kestiğimiz dalı da çelik yaparak köklendirmeye tabi tutacağız. Evet arkadaşlar, uygun olan dallardan birkaç tane kestim. Şöyle kullanabileceğim noktaları hemen belirliyorum. Şu alt kısmı kullanmam. Şu dal uygun olur. Şu noktada uygun olur. Bakın bu uç sürgünü bulunan bir dal. Yapraklarını tamamen kesiyorum. Uç sürgününe dokunmuyorum. Bu az önceki aldığım dalın alt kısmı. Bu da o dalın diğer kısmı. Ve bu şekilde bu dalları çelikler haline getiriyorum. Evet arkadaşlar, böylesi uzun çelikleri kullanmamız çok doğru değil. Bu sebeple bunu iki parça çelik haline getireceğim. Gördüğünüz gibi çeliğin bir tanesinde uç sürgünü yok. Diğerinde uç sürgünü var. Aynı şekilde burada aldığım diğer 3 çeliğin de uç sürgünü var. Bunun da uç sürgünü yok. Bu uç sürgünü evet şu şekilde düzlüyorum. Arkadaşlar çelikle çoğaltma işleminde genellikle şu şekilde 45 derecelik bir açı ile kesi yapılır. Çünkü o kesi yapılan ağacın taban noktası genişletilerek köklenme ihtimali oranı artırılır. Ancak incir dalları için böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. İncir dalları toprakla temas ettikten sonraki ilk çizgiden, ilk göz hizasından köklenirler. Bu sebeple burayı dümdüz kesiyoruz ve köklenme yüzeyimiz tam bu çizgi olacak. Ve iki gözü toprakla buluşturacağımız için hem burası hem de burası köklenme noktası olacak arkadaşlar. Ve bu şekilde dallarımın hazırlanmasını sağladım. Burada da bir küçük kesi yaparım ve iki gözü toprakla buluşturacak bir alan oluştururum. Burada da aynı ve bunlarda da aynı. Şimdi arkadaşlar bu çelikleri hazırladık. Şimdi çelikleri hazırlar hazırlamaz toprakla buluşturmuyoruz arkadaşlar. İlk önce şöyle bir kap içerisinde toprağa girecek kısmını suyla tamamen temizliyoruz. Yani sütünün akmasını sağlıyoruz.
İncir dallarımızı bu şekilde mutlaka suyla temizliyoruz. Yani sütünün akmasını sağlıyoruz. Bu işlem birkaç dakika yapılsa yeterlidir arkadaşlar. Öyle saatlerce suda beklemesine gerek yok. Ama kestikten sonra hemen toprakla buluşturmayacaksanız incir dalınızı mutlaka su içerisinde bekletin arkadaşlar. Bu şekilde köklenme dahi gerçekleşir. Köklenme gerçekleştikten sonra da toprakla buluşturabilirsiniz. Ama sütünü temizledikten sonra hızlı bir şekilde toprakla buluşturabilirsiniz. Ben şu şekilde üretim poşetleri hazırladım ve sadece bahçe toprağı kullanıyorum arkadaşlar. Bahçe toprağına ulaşamayacaklar için çiçekçilerde satılan torf, yani çiçek toprağı, saksı toprağı da uygun olur. Şu şekilde en az 2 gözün, belki 3 gözün toprakla buluşmasını sağlayalım, yeterli. Aynı işlemi bütün çeliklere yapıyoruz arkadaşlar. Ve 6 çelik hazırladım. 6 da üretim poşeti hazırladım. Bu işlemin ardından mutlaka can suyu uyguluyoruz. Ve gelişmeyi zamana bırakıyoruz arkadaşlar. Eylül, Ekim, Kasım dönemlerinde bu işlem gerçekten çok güzel sonuç verir. Peki bu işlemi yaptık. Bizi nasıl sonuçlar karşılayacak? Şimdi onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bunlar 60 günlük köklenme sürecini tamamlamış bitkiler. Şu an Ekim ayının son günündeyiz. Bunlar da Eylül ayı başında toprakla buluşan çeliklerimiz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Uç sürgününü aldığım çelikler var. Uç sürgününü almadığım çelikler var ve bunlar aynı gün toprakla buluştu. Uç sürgününün alınması bitkiyi büyümeye daha çok teşvik ediyor. Bakın iki tane sürgün patlıyor ve iki tane dal oluşturuyor. Bu da aynı şekilde. Ama uç sürgününü kesmediklerim sadece o sürgünü yaşatmaya çalışıyor ve ucu kesilenlere göre bence biraz daha az gelişiyor. Bu sebeple dikim gerçekleştirdiğiniz bu çeliklerin uç sürgünlerini almanızda bence fayda var. Uç sürgününü almasanız da kökleniyor mu? Kökleniyor. Şimdi her ikisinden de birer tane örneği göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde toprağından çıkaracağız ve köklenme durumunu bir gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar sonbahar köklendirmesini daha çok seviyorum. Çünkü sonbaharda köklenen bitki çok fazla sürgün atmıyor ama güzel kökleniyor ve kendini yeni yıla hazırlamış oluyor. İlkbaharla birlikte o ilkbaharın coşkusuyla daha güzel bir büyüme sergiliyor. Şimdi şöyle gösterelim. Bu suyla da iyice köklerimizi yıkayalım.
Evet arkadaşlar, bu sadece iki gözünü toprakla buluşturmuştum. Alttaki gözün kısmı ölmüş ya da yok ölmemiş. Şuradan köklenmeler var, görünüyor. Biraz uzun bırakmışım orayı. O uzun bıraktığımız yer haliyle kurumuş. Üst gözden de çıkmış arkadaşlar. Köklenme tamamlandıktan sonra o gözler arası bölgeden de köklenme gerçekleşir. Gördüğünüz gibi 60 günlük köklenme. Şimdi uç sürgünü alınmış bitkinin durumuna bir bakalım. Evet arkadaşlar. Onun da topraklarını yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki su yeterli olmadı. Kökleri tamamen yıkayıp o şekilde devam ediyorum. Çeliklerimizi ve köklerini tamamen yıkadım ve daha görünür hale getirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her iki çeliğimiz de çok güzel köklendi. Daha yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde toprağa iki gözünü sokuşturmuştuk. Hem üstteki göz noktasından çok güzel köklenme var, hem alttaki göz noktasından çok güzel köklenme var. Yani arkadaşlar işlem 60 günde çok güzel sonuç verdi. Ve her iki göz noktası köklendikten sonra gözler arası bölgelerden de kök çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu nokta gözler arası bölge ve bu bölgelerden de kök oluşumu devam etti. Gördüğünüz gibi bitkimiz gayet sağlıklı. Bunda alttaki göz noktası tam anlamıyla köklenmemiş ve kurumuş ve bitkimiz için bu köklenme yeterlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonbahar çeliklemesi ve sonbahar köklenmesini yakından göstermeye ve nasıl yapıldığını anlatmaya çalıştım. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.